Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine karşınızdayım. Bugün WhatsApp'ın yeni sözleşmesiyle alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Çok kısa ve olabildiğince net bir şekilde sorunu belirtmek istiyorum. Bu WhatsApp'ın yeni sözleşmesini herkes duymuştur. Twitter'da patladı. Her yerde herkes bir Allah'ım ne oluyoruz'a geldi. Bunun sebebi zaten herkesin WhatsApp kullanması. Telefonu olan herkes bu uygulamayı kullanıyor. Artık S M S atan kimse kaldı mı ben çok merak ediyorum. Peki neden bugün bu kadar çok olay oldu? Zaten biliyoruz. WhatsApp Facebook'un, Instagram'da aynı şekilde Facebook'un. Instagram'ın zaten bütün verisi Facebook'un elinde. Zaten Instagram'daki bütün konuşmalarımız ellerinde. WhatsApp'taki bütün konuşmalarımız da bence ellerindeydi. Ne oldu peki? Burada olan şey şu. Bütün dünya bir dönüşüm içerisinde. Endüstri kendi içerisinde dönüşümde. Buna Endüstri dört sıfır diyorlar. İşte toplumun içerisindeki dönüşüm veya bütün her alanda işte toplum beş sıfır ve benzeri dijital dönüşüm dediğimiz hadise her yerde yaygın. Şu anda inanılmaz bir dönüşüm içerisindeyiz. Bu dönüşüm kapsamında peki yasalar bu kadar hızlı dönüşüyor mu? Hayır. Yasalar bu kadar hızlı dönüşmüyor. Yasalar çok yavaş ilerliyor. Teknolojinin hızını yakalayamadı henüz yasal değişimler. Ne oluyor? K V K K dediğimiz kişisel verilerin korunma kanunu, zaten Türkiye'deki ismi bu. Yurt dışındaki ismi farklı. Bunlar giderek yaygınlaşmaya başladı. Ama çok yavaş ilerliyor. Yarın öbür gün Facebook şirketinin karşısına çıkan milyonlarca davadan bir tanesi de bu konuyla alakalı olabileceği düşünülmüş bence ve WhatsApp zaten paylaşmış olduğu bu verileri deklare etti. Yani arkadaşlar ben bu verileri paylaşıyorum, haberiniz olsun. Siz de e, hani bunu bilerek kullanmanız lazım. Hani bilmiyorsanız da bu sözleşmeyi imzalayarak artık bildiğinizi siz de kişisel olarak söylemiş olacaksınız demek istedi. Ya zaten bu veriler paylaşılıyordu. Bu benim teorim. Doğru olabilir, doğru olmayabilir. Zaten paylaşılıyordu. Sadece bunu WhatsApp açık açık aleni bir şekilde ben WhatsApp, Facebook'la bu verileri paylaşacağım dedi. Bunu da zaten bildiğimiz şeyler. Burada asıl endişelenmemiz gereken şu. Yarın öbür gün bu paylaşım şuna dönüşebilir mi? Çünkü Donald Trump'ın seçimi kazanmasında Facebook'un bazı verileri sattığı söylendi. Yani bu ciddi bir teori. Peki şöyle bir şeye dönüşebilir mi? Ben gidip elli dolar verdim Facebook'a ve eski sevgilimle ilgili bilgilere ulaştım. Olabilir mi böyle bir şey? Ya daha da büyütelim işi. Ben şirket olarak gittim. Verdim parayı Facebook'a. Bana tuttu rakip şirketimin hangi şirketlerle arası bozuk, hangi şirketle ilgili sorunu var, hangi müşterisiyle ayrılma aşamasında, hangi müşterisiyle problemi var gibi çok gizli ya da üst düzey şeyleri verebilir mi?
Bilmiyoruz. İleride buna dönüşürse olay asıl kaos o zaman çıkar. Şu an hala olabilir hatta. Yani bu dediğim konu, yani para karşılığı çok kritik, çok özel verilerin insanlara satılması zaten şu anda yapılıyor olabilir. Bu konuyla ilgili bir şey bilmiyoruz. O yüzden her zaman söylediğimi söylüyorum. Bütün tanıdıklarıma da herkese şunu söylüyorum. Dijital, dijital ayak izi kaybolmuyor. Her mesajınızı sanki birisi okuyormuş gibi atmanız lazım. Bu bundan önce böyle değilse bundan sonra böyle yapmanız çok önemli. Yani her mesajınızı, attığınız her yorumu üçüncü bir kişi okuyabilirmiş gibi, daha sonra karşınıza bu çıkartılabilirmiş gibi atmanız lazım. Siber zorbalık yapmayın dememizdeki en büyük sebeplerden biri de bu. Siber zorbalık sadece karşıdaki kişiye yaptığımız zorbalık değil. Yarın öbür gün bir yasal sıkıntı olur, bir sorun olursa senin karşına çıkartılabilir. on yıl önce attığım bir tane kötü yorum çıkartılıp ya bakın adam şunu derse ne diyeceksiniz? Diyelim ki bir sorun oldu, haklısınız ve davaya gitti süreç ve hakim karşısına çıktınız. Karşıdaki adam çıkardı, dedi ki bu adam on yıl önce şu yorumu atmış. Bu atan, bu yorumu atan bir insanın kindar bir insan olduğu, bu konulara zaten yaklaşımının belli olduğu, bu adamın suçlu olduğunu şey yapıyorum. Yani bu şekildeki bir e, duruma nasıl savunma getireceksiniz? Sizin yazdığınız, sizin söylediğiniz bir şey. Ama tık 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 o anda bir anda çıktı ağzınızdan. O yüzden sakin oluyoruz. Burada haydi saldıralım, Twitter'ı bırakalım, Facebook'u bırakalım vesaire gibi bir durum değil. Kontrollü bir şekilde dikkatli, aşırı özele girmeden bu işleri yapıyoruz. Zaten bu böyleydi. Hani şu anda bu açıklanan sözleşmeden dolayı eğer kullanmayı bırakacaksanız bunu zaten beş yıl önce yapmanız lazımdı. Anlatabiliyor muyum? Yani bu bahsettiğimiz konu zaten vardı. Zaten sizin dikkat etmeniz lazımdı. Zaten hepimizin dikkat etmesi lazımdı. Ve sanki daha sonra karşımıza çıkarılabilecekmiş gibi mesajları atmamız lazımdı. Bundan sonra da yani bu tutup ben şimdi size arkadaşlar WhatsApp'ı siliyoruz, hemen bir kampanya başlatalım, WhatsApp'a saldıralım vesaire değil. Yani bunu <laughs> yaparsak elimize hiçbir şey geçmeyeceğini biliyoruz. E ne geçer en fazla? WhatsApp tamam Facebook'la paylaşmıyorum dedi. WhatsApp çıktı dedi ki tamam verilerinizi Facebook'la paylaşmıyorum. Ne oldu? Elinde tuttuğu bu verileri sakladığı, bu verileri dokümante ettiği, işlemediği anlamına geliyor mu? Hayır. Yine bu verileri tutacak, saklayacak, dokümante edecek, kullanacak bizim karşımızda. Bize bir reklam çıkarmak için kullanabilir, bize farklı durumlarda kullanabilir, yasal süreçlerde kullanabilir, bizim hayat şeklimizi değiştirmede bile kullanabilir.
E bu konuda ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Ben size söylüyorum, Instagram'da bir iki tane farklı beğeni yapın. Yani Instagram'da o aşağı doğru sonsuz iniyor ya artık. Orada ben mesela hiç beğenmezdim şeyleri. Hiçbir paylaşımda böyle bir tepki gösterme vesaire yapmazdım. Sadece ara ara bakardım. Köpek videoları çıkardı. Arada bir tane oyun paylaşımı geldi. Tek bir tane. Ve güzel bir paylaşımdı. Hoşuma gitti, beğendim. Sonra bir baktım iki köpek videosu, iki oyun videosu göstermeye başladı bana. Bir tane oyun paylaşımını daha beğendim. Sonra bir baktım bir köpek paylaşımı, üç tane oyunla alakalı paylaşım gelmeye başladı. E bu ne demek? Bana bir I D tanımlamış arka tarafta. Benim beğenilerime göre beni kategorize etmiş. Ve benim karşıma zaten paylaşımları o şekilde çıkartıyor. Ya zaten benim verimi işlemiş. Bunu Facebook'la paylaşarak yapmış veya sadece kendi bünyesinde yapmış. Benim için bu saatten sonra önemli değil ki. Benim için önemli olan bu adamın benim verimi işlemiş olması. Ve beni kategorize etmiş olması. Beni bir oyun sever adam olarak kategorize etmiş. Beni yarın öbür gün siber zorba olarak kategorize edebilir. Beni yarın öbür gün çok daha kötü bir o şey olarak kategorize edebilir. Asıl olay burada kategorizasyon, yani kişileri sayılara indirgemek. Bizim konuşmamız gereken asıl konu bu. Asıl konu Facebook'la paylaşılması değil. Facebook'la paylaşacak. Paylaşacak. Yani bunu sadece deklare etti. Bence zaten daha önce paylaşıyordu. Çok daha derin konulara girdim. Farkındayım. Burada tek söyleyeceğim şey dikkatli olun. Zaten attığınız mesajlara dikkat etmeniz lazım. Bunu Facebook'la paylaşsa da paylaşmasa da dikkat etmeniz lazım. Ve bunu WhatsApp'ı siliyorum, bip yüklüyorum, X yüklüyorum, Y yüklüyorumla da kurtulamazsınız. Çünkü X'de, Y'de, Z'de, T'de hangisi olursa olsun hiçbiri babamızın hayrına bu programları bize sunmuyor. Hepsi ya verimizi depoluyor, ya depoluyor zaten, hepsi depoluyor. Veri depolamayan var mı? Hepsi depoluyor. Ya Tinder'ın elindeki verinin önemini şu an anlayabilir misiniz? Tinder çok basitçe bir algoritma oluşturarak kimin hangi tür kadın beğendiğini kategorize edebilir. Algoritmik olarak bir insanın kadın beğenmesini matematiksel formüle dönüştürüp size satışçı olarak belli tipte bir kadın yollayabilir. Ve sana satamayacağı hiçbir şey yok. <laughs> Anladın mı? Yani bu adamların elindeki güç zaten bu. O yüzden zaten diyorlar çok fazla telefonda vakit harcamayın. Harcayacaksanız bile ne?
Dikkatli harcayın. Verinizi çok fazla vermeyin. Olabildiğince çok çok hassas konuları telefon üstün WhatsApp üzerinden yazmayın. Ama siz bilirsiniz arkadaşlar. Siz yine verinizi veren biziz. Yine verimizi Facebook'a veren biziz. Her türlü konuda şu anda sorumlu maalesef biziz. Çünkü yasalar bizi koruyacak kadar hızlı gelişmiyor. Günler içerisinde, yıllar içerisinde göreceğiz. Daha ne kadar olaylar olacak. Kişisel güvenlik, kişisel verilerin korunma kanunu ne kadar gelişecek ve bunun bize ne kadar yardımı olacak. Bunları zaman içerisinde göreceğiz. Ama şimdilik yapabileceğimiz en önemli şey attığımız mesajlara maksimum düzeyde dikkat etmek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım video bazı konular hakkında fikir vermiştir. Karamsarlığa gerek yok. Sadece dikkatli oluyoruz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Sonraki videolarda görüşürüz. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi.